Müslüman hata yapmaz mı? Yapar. Recep kardeşiniz hata yapamaz mı? Yapar, yapabilir. Ben de bir nefis taşıyorum değil mi? Peygamberimizin sözü bu. Ben de sizin gibi nefis taşıyorum diyor. Hataya düşebilir miyim? Düşebilirim. O zaman şimdi hataya düştü diye mesela Hüseyin hataya, Hüseyin bitti. Çiz Hüseyin'i. Kalın bir kalem verin oradan. Atın çarpı at. Onu at, bunu at, Recep'i at, Bahadır'ı at. Adam kalmaz ki etrafımızda. Ayet-i Kerime'de 2004'te hac nasip oldu bana. Rabbim her birinize hac nasip eylesin inşallah. Amin. 2004'te lobiye yazmışlar Saadettin. Ayet-i Kerime'yi. Hatırlamıyorum şeyini, hangi ayet olduğunu ama ayette Allah'ımız şöyle diyor. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen yumuşak huylu, güzel sözlü olmasaydın muhakkak onlar etrafından dağılır giderlerdi. Ben bunu ezberlemiştim. Her gün okuyordum o ayeti. Bak Peygamberimiz bile ne yaptı sahabe-i kiram efendilerimize? Yumuşak sözlü, hoş sözlü oldu. Onlara ne yaptı? Yumuşak yaklaştı ve sahabe efendilerimiz hepsi bir Allah dostu oldu. Hangisine diyor değerseniz, tabi olursanız kurtuluşa erersiniz. Hangisine ayırmamış Ahmet, Mehmet, Rıfkı, hiçbirini ayırmamış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden Mevlam bunları ne yapsın? Bize yaşatsın inşallah.